Bomba haberle karşınızdayım. Almanya hükümeti taslağı oluşturuyor. İnşallah meclisten büyük ihtimal geçecek dostlar bu yasa. Hepinizin beklediği yasa sonunda çıkıyor dostlar. iki bin yirmi üç, yani bu yılın sonuna kadar çoktan hazır olmuş olacak. Yeni yasada çok büyük avantajlar var. Artık daha kolay oturma izni verilecek. Bunlarla ilgili tüm prosedürleri anlatacağım. Sınırsız oturum, vatandaşlık alma, çifte vatandaşlıkla ilgili kolaylıklar gelecek. Onları da bahsedeceğim. Onun haricinde sınır dışı etme de kolaylaşacak. Bunu da diyeyim dostlar. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Dilerseniz takip edebilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Birincisi, eğer bir Ocak iki bin yirmi iki yılından itibaren siz Almanya'da beş yıl ikamet ediyorsanız, kalıyorsanız kolay oturuma başvurabileceksiniz. Buna deneme oturumu deniliyor dostlar. Bundan sonraki deneme oturumunu bahsedeceğim. Ne şartları var, ne kadar süre veriliyor. Onun haricinde gene bir Ocak iki bin yirmi iki yılından itibaren dört yıldır eğer Almanya'da evliyseniz ve on sekiz yaşından daha küçük çocuklarınız da varsa, çocuğu olan ailelere de deneme oturum izni başvuru imkanı verilecek. Aynı şekilde bir Ocak iki bin yirmi iki yılından itibaren eğer yirmi yedi yaşının altındaysan, yani gençsen, bu kişilere de deneme oturumuna başvurma imkanı verilecek ve bunun için kesinlikle herhangi bir dil, kalifiye olmakmış, bilmem neymiş, hiçbir şart yok. Sadece iki kıstas bulunmakta. Bunlardan biri herhangi bir adli suça bulaşmamanız, bulaşmamanız lazım ve herhangi bir yalan beyanda bulunmamanız lazım. Yani yalan beyan dediğim, mesela atıyorum ki normalde Türk vatandaşısınızdır. Gidip Suriyeliyim demişsinizdir. Pasaportunuzu yırtmışsınızdır, örnek veriyorum. Ya da onun haricinde yalan beyanlar, mesela ilticaya başvurmuşsunuzdur. Orada farklı bir yalan beyanlar vermişsiniz, aslında başınıza gelmeyecek şeyler. Mesela bunlardan bahsediyorum. Örnekler bunlar. Bu iki kıstası sağlamanız lazım ve deneme oturumuna başvurularda normalde bir yıllık verilecek bu oturum ve bir yılın sonunda iki şeye bakacaklar. Birincisi, sizin bir yılın sonunda bakacaklar eğer gerçekten yaşamınızı kendiniz idare edebiliyor musunuz? Yani geliriniz var mı? Ona bakacaklar. Çalışıyor olmanız ve tüm gelirinizi kendinizin karşılamanız gerekiyor. Yani bu nedir? Normal S G K'lı bir çalışan olarak çalışmanızı bekleyecekler sizden. İkincisi de Almanca dil şartı. Bu özellikle Almanya'ya gelen kişilerin entegrasyonunu, özellikle ihtiyaç olan işçi sınıfındaki kişilerin açığını kapatmak amacıyla yapılıyor dostlar ve bir nevi onların işlerini daha kolaylaştırabilmek için yapılan bir yeni düzenleme diyebilirim. Dediğim gibi Almanca bekleniyor bunda ve sonrasında kalıcı oturum verilecek. Bununla birlikte yeni gelecek yasada özellikle sınır dışı edilmeler daha da kolaylaşacak. Yani sınır dışı etmeler daha da kolaylaşıp artık böyle süreçler uzamayacak. Çünkü o kadar sınır dışı kararı olup bilmem ne on yıldır, yirmi yıldır hala Almanya'da yaşayan kişiler bulunmakta. Onları maalesef ki biraz kötü etkileyecek diyebilirim. Ama özellikle en çok kimi etkileyecek derseniz adli sicili olan kişiler. Gerçekten bir e, kriminal aktivitelere karışmış, hükümetin istemediği profildeki kişilere daha çok olanak sağlayacak ve sınır dışı imkanları daha da kolaylaşacak. Özellikle yalan beyan verenlerde özellikle. Mesela biliyorsunuz şu an günümüzde dezenformasyon çok yanlış bir şekilde yayılıyor. Özellikle ya, şikayet edenler, yalan beyanlar verenler, işte şu şöyle yaptı aslında yapmadığı halde böyle sırf başka birini baltalamak veya dibe düşürmek için böyle yalan beyanlarda bulunan kişiler özellikle sınır dışı daha rahatlıkla edilebilecek. Onun için ya verdiğiniz bilgiler, yaptığınız şikayetlerin doğru olup olmadığını iki kere düşünmenizde fayda var. Biliyorsunuz çifte vatandaşlıkla ilgili sorunlar vardı. Çifte vatandaşlık geliyor dostlar. Bu e, yeni göç yasasıyla çifte vatandaşlığın geleceği yüzde yüz konuşuluyor, bunu diyebilirim. Özellikle sınırsız, süresiz yani kalıcı oturumu alma e, gereksinimleri daha da kolaylaşacak. Yani daha kolay bu süresiz kalıcı oturumu alabileceksiniz. Bunun da normalde standartta B bir Almanca bilip beş yıl çalışanlara, normalde çalışanlar süresiz kalıcı oturuma başvurma imkanı vardı. Onun haricinde C bir dilini bilip üç yıl evli olanlar da e, daha kısa sürede süresiz kalıcı oturuma başvurabiliyorlardı. Bununla ilgili kolaylaştırılacak şey süre değil ama e, dil şartı bence e, aşağı indirilecek. Yani normalde C bir ise daha az dil şartı bekleyecekler. Ya da beş yıl çalışan için B bir Almanca bekliyorlarsa belki bunu A ikiye indirecekler. Yani dil şartı daha da kolaylaştırılacak diyebilirim. Dediğim gibi özellikle buraya gelen, Almanya'ya gelen kişilerin hem entegrasyonu hem de e, buraya kalı-, gelip çalışması, motive olması e, için, e, için e, yapılan kolaylaştırmalar diyebilirim. Çünkü sırf bu tar-, bu tarz uygulamalardan dolayı insanlar gelemiyor. Gelseler bile e, bu tarz göçmenlik problemlerinde, göçmenlik işlerinde problem yaşadığından dolayı böyle handikapları düzeltip sistemin işleyişini daha da kolaylaştırmayı amaçlıyorlar. Ve vatandaşlık almak daha da kolaylaşacak. Normalde bir vatandaşlık alabilmeniz için Almanya'da B bir Almancayı bilmeniz lazım ve sekiz yıl Almanya'da ikamet etmeniz gerekiyordu. Bu beş yıla düşürülebilir dostlar. Ve eğer daha iyi entegre olduysan, mesela B bir ya, daha iyi entegre olduysan Almanya olsun, şartları olsun, bu vatandaşlık entegrasyon kurslarına girdi, girdiyseniz ve Almancayı ne bileyim B bir değil de C iki seviyesine çıkardıysanız bu tarz daha iyi entegre olmuş kişilerin de vatandaşlığa başvuru şartını üç yıla düşürecekler. Özellikle nitelikli iş göçünü arttırabilmek için özellikle Almanya'ya nitelikli iş gücüyle gelen kişilerin ailelerinden beklenen dil şartını kaldıracaklar. Çünkü özellikle çok büyük problemdi. Ailelerinden, çocuklarından dolayı gelemeyenler oluyordu. Onları yanına almak isteyenler oluyordu. Veya gelenler Ailesinden uzak olduğundan dolayı belki e, geri dönüyorlardı ya da çok böyle e, stabil, sürdürülebilir bir şekilde bir e, işleyiş işlemediğinden dolayı ve sırf Almanya çalışan işçi bulamadığından dolayı çalışanları getirebilmek, burayı, Almanya'yı daha çok herkesin gelip kalabileceği, isteyebileceği ve sürekli çalışabileceği bir ortam yaratmak ve ailelerini de getirebilmek için getiremiyorlardı. Özellikle aile birleşimlerinde nitelikli iş göçüyle gelen çalışanların ailelerini getirebilmesi için dil şartını kaldırıyor. Yani artık nitelikli iş göçüyle gelenlerin eşleri artık dil bilmek zorunda kalmayacaklar dostlar. Bu gayet güzel bir haber. Biliyorsunuz Avrupa Birliği'nde biz ne kadar hani güzel maaşlar, güzel şeyler, güzel diye güzel videolar da yapsak, sizleri bilinçlendirsek de bunun haricinde negatif yanları da çok var. Şimdi ben bunları deyince insanlar diyor ki hani abi beğenmiyorsan geri dön gibisinden. Hayır. Biz burada Türkiye ile Almanya'yı karşılaştırmıyoruz. Burada Almanya'nın her ülkede olduğu gibi Almanya'nın da kendi sorunları var. Özellikle buraya gelen, Almanya'ya gelen kişiler daha da zorlanıyor ve bu zorlukları çeken zaten Türkler biliyorlar bunları ve bunları da e, çözemediklerinden dolayı Almanya bence çok iyi bir hareket yaptı. Özellikle hani her şey içerisinde sınır dışı etme biraz daha kolaylaşacak olsa da hani ki hani kimse istemez ama bunun pozitif yönde e, işleyeceğini umuyorum ben. Ama onun haricinde o kadar güzel şeyler geldi ki dostlar, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Hani e, nitelikli işçi olarak gelecek kişilerin eşlerinin aile şey dil bilmesine gerek yok. Direkt geli ailelerini insanlar getirebilecekler. Vatandaşlık, sınırsız oturum, süresiz oturum imkanı e, artacak, e, kolaylaşacak ve onun haricinde deneme oturum izni gelmesi de gayet güzel. Böylelikle direkt insanlar oturuma başvurabilecekler. Belli statüdeki insanlar ve ne kadar gelir beyanını göstermesi gerekiyorsa da ya da dilini kanıtlaması gerekiyorsa da en azından güzel bir imkan. Çünkü zaten buraya gelen kişiler hem çalışmak istiyorlar hem de buraya entegre olmak istiyorlar. Onun için de bence bu çok güzel bir pozitif adım. Çifte vatandaşlığın olması da herkesin yıllardır e, beklediği bir şey dostlar. Bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum yorumlarınızı. Sorularınız olursa lütfen yazın. Bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.